Görenler gözlerine inanamadı. Dün sabah saatleriydi. Görüntülerdeki bu metrobüs Söğütlüçeşme'den Edirnekapı'ya gidiyordu. Tıka basa doluydu. Metrobüs Zincirlikuyu'ya kadar sorunsuz geldi. Ne olduysa Mecidiyeköy'e hareket ettiğinde oldu. Çift körüklü otobüsün motor kısmını koruyan dev kapak bir anda koptu. Sonra da büyük bir gürültüyle yere düştü. Bu hale geldi. Şoför hemen durdu. Gürültünün nedenini anlamak için araçtan indi. İndiğinde de gördüğü manzara karşısında adeta şok oldu. Sürücü de yolcular da şaşkındı. Olaya diğer sürücüler müdahale etti. Dev kapak işte böyle araca taşındı. Araç bir süre motor kısmı açık bir şekilde yoluna devam etti. Sonra da Mecidiyeköy durağına park edildi. Aynı firmanın aynı otobüsleri daha önce de defalarca yolda kalmış İstanbulluyu yaya bırakmıştı.